Selam dostlar, bugün online draft oynayacağız. Draft'ta bakalım hangi oyuncular gelecek, ne olacak falan heyecanlıyım. Onu bunu geçtim. Like atmayı unutma. Hadi bakalım başlıyoruz. 4-3-2-1 de oynayabiliriz bu arada. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. 4-3-2-1 oynayalım. İlk karttan ne oluyor? Ne oluyor anlamıyorum. 5-4. Lassiter'i alalım. Sen oynayamıyorsun ki dayı. Biz seni niye aldık? Santrafor. Tamam, teşekkür ederiz. Bir anda geldi. Bir anda anlamsız geldi. Forvetimiz kim olacak? Ay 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 ay. Trezeguet mi? Yoksa Pop'u mu alsak? Pop'u mu alsak, Trezeguet'i mi alsak? Pop da bayağı iyi. Burada hızlı sağ sol takı tarzı oynayabiliriz. Pop'u aldım. Kontana, Eusebio. Messi'nin kartı da var. Ama Messi'nin 97 kartı olsa çok daha iyiydi. Kontana'yı mı alsak ya? Tamamen sempati duyduğum futbolcuları alacağım bu arada. <laughs> Hiç o tarz bir şey olmayacak. Puşkaş geldi. Puşkaş yapıştır Puşkaş'ı da. Forvet hattına bak, maşallah var. Orta sahamız kim olacak hocam? Güzel bir orta saha. Uuu, De Paul geldi oğlum. 97 overall ne demek? Sen nesin kanka? 4-4'sün. Senin neyin var? Ölü topun falan filan var. Keskin pas, tekniği var. Teknik driblingi var. Kanka gel çabuk buraya. Öbür orta sahamızda McKennie olabilir. Petri Gargione, McKennie alalım ya. Turam da olabilir bu arada ya. Turam'ı alabiliriz. Turam'ı deneyelim arkadaşlar. Sol bek gelsin. Sol bek gelsin. Roberto Carlos. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Görmek istediğimiz kartlar. Coman geldi. Coman Walker'ın var ama 86'lık lan o kartı. Van Dijk'ı da alabiliriz bu arada. Bu arada Van Dijk'a bir gidesim var. Yani kimya için Coman'ı da alabiliriz. Van Dijk'ın bu kartı da güzel duruyor ama hadi Coman alalım. Evet, Cacıkı geldi. Bir Sanchez çekelim o zaman. Sağ bek. Yani Maitland-Nils'i alalım. Şimdi asıl işte stoper lazım bize. Orta saha bir tane lazım. Güzel opsiyonlar bulacağımıza inanıyorum. Donnarumma'yı mı çeksek? Bowman. Donnarumma'dan vazgeçmiyorum. Donnarumma gelsin. Kanka biz kaleyi almadan yedekten kaleci çıkarttık. Kalecimiz kim olacak?
Kalecimiz kim olacak? Zomme. Gel bakayım. Yedekte Donnarumma, hey gidey. Şimdi 93'lük Lizarazu geldi. Sol bekin dolu ama senin. Başka nereye oynuyorsun? Oynatabileceğimiz bir yeri yok zaten. Frankowski'yi alabiliriz. Stoper, Pascal'ı bu ablamızı mı alsak diyeceğim de çok çok hoşuma gitmedi ya. Neyse abla gel. Gel gel. Şimdilik şurada dur şöyle bir 90 overall'ı görelim en azından. Uf. <laughs> Walker geldi. Geldi, 96'lık kartı geldi. Ey yavrum ey, sen nesin be? Şuna bak, şuna bir bak, şuna bir bak. Ey yavrum ey, müthiş. Orta sahaya ihtiyacımız var. Güzel bir orta saha. Çağırdım orta sahayı. Çağıramamışım. Orkun Kökçü babayı alalım. Orkun Kökçü baba gel bakayım. Bizliği çok severim. Bende bu kartı var zaten Bizliğin. İnanılmaz güzel kart ya. Başka nereye oynuyorum bizde ama senin yerinle ilgili sıkıntılarımız var. Sol bek, sol kanat. Kebler alabiliriz. Orta sahayı güçlendirmek adına. Oynatamayacağız çünkü. Ya orta sahamız gayet güçlü bu arada da. Kimi alsak ya? Çok kararsız kalırım. Matic'i mi oynatsak? 87. Bizliği de oynatamıyoruz. Kebler dursun yedek olarak. Sane sağ kanatsın Sane. Sane sağ kanatsın da bizim işte kanata ihtiyacımız olmadığı bir taktik içerisindeyiz şu anda. Kimi çekelim? Kimi çekelim opsiyonel? Wilson'la oynuyorsun. Sağ sol kanat. Kanka kanatım yok benim ya. Gel gel abla gel dur. Ne yapalım? En işe yarayabilecek olanı seçiyorum. Dybala'yı çek. Bir orta saha, biraz daha iyi bir orta saha arıyorum şu anda biliyor musun? Ya Mahrez'in kartı da gitgide kendini geliştiriyor bak. Mahrez'i de oynatamayız. Messi babayı alalım. Ya bir başka nerede oynuyorsun? Yok. Messi babayı alalım. Her türlü iş yapar. Benzema. Del Castillo sağ kanat. Kanat içine hiç gerek yok. Benzema gelsin. Benzema gelsin. Messi'yi de çek buraya. Ortalık karışsın. Son 3 tane kartımız kaldı. Defans hattını beğendim. Defansa bir tane daha ihtiyaç. Oğlum neler oluyor kanka? Lan neler oluyor oğlum? Bu ne oldu bu kadroya? Ben anlamadım ki. Al al. Dur bakayım başka işimize yarayacak var mı? Forvet hattımız iyi çünkü. Sol kanat. Başka nereye oynuyorsun Gakpo? Gakpo'yu da hiç alasım yok.
Kanka gel. Gel baba gel. Allah aşkına ne diyorsun ya? Allah aşkına ne diyorsun ya? Şu forvet hattına neler neler söylenir ya. Lassiter sen başka bir yerde oynayamadığın için seni çıkartıyorum, topu alıyorum. Full yalnız bizim orta sahamız falan çok değişik. Oğlum Cruyff falan <laughs> geliyor, delireceğim şimdi. Bu ne oğlum? Başka ne oynuyor? Cruyff'u al. <laughs> Çok saçma bir yere gidiyoruz şu anda. Çok saçma bir yere gidiyoruz. Bir stoper be. Düzgün bir stoper be. Ya stoper yedek alalım en azından, değil mi? Stoper yedeğimiz yok. Hiç yok abi, çok kötü oldu. En azından Mercan Reis. Stoper oynamıyor. Tamam, Danilo'yu aldım. Stoper yedeğimiz olsun. Sağ beki değiştireceğimi düşünmüyorum bu arada. Donnarumma da durabilir de Donnarumma'ya çıkar. Kalecimize bir şey olmaz. Hocamız kim olacak? Hadi bakalım. Kimyası en çok kim var? Herkes 32 mi? Tamam, Martinez dayıyı alalım. Değişik bir kadro olduk. Değişik bir kadro olduk. Bakalım maçlarda neler yapacağız. Let's go. Evet, defansif tarzda 43 43 40 43 yaptım ya. 43 72 yaptık. Oyun kurma dengeli, doğrudan pas oynayacağız. Genişlik 40 yaptık. Ceza sahasına 6 yaptım. 3 3. Talimatlar kısmında ise şöyle bir şey yaptık. Burada normal default bıraktım Roberto Carlos'u. Aslında Roberto Carlos'u da ataklarda geri kal vereceğim. Ataklarda geri kal vermemiz lazım. Kyle Walker'a da ataklarda geri kal verdim. Defansımız normal stabil. Orkun'a ataklarda geri kal, merkezi kapat. Thuram'a ataklarda geri kal, merkezi değil kanatları kapat. De Paul'da merkezi kapatıverdik. Cantona'ya göbekte kal, arkaya koşu yap ve defansa dön verdik. Cantona'ya, Puşkaş'a normal default ayarda duruyor. Forvetimize sadece göbekte kal verdik. Bakalım elimizden geleni yapacağız. İnşallah 4'te 4'ü yaparız. Let's go.
Conditions really couldn't be any better here tonight.
Rakibin kadroya bir bakalım.
A very warm welcome to you on this fine evening.
La Familia.
I'm your commentator, Guy Mowbray, joined by Sue Smith, and hopefully we'll see some goals and drama on the way.
Kobeli var. Oh, forvet hattı çok iyi.
Sue, what can we expect from the game?
Defansı da iyi. Defansı da iyi ama yenebileceğimizi düşünüyorum.
Thanks, Guy. Well, I'm really looking forward to this one today.
Düşünüyorum. Çok çok müthiş müthiş bir kadro görmedim.
It'll be interesting to see how both teams line up.
Bu taktikle de ilk defa oynayacağız.
What an atmosphere we have here.
Bakalım nasıl olacak.
I absolutely can't wait. Both wide forwards are tucked in. The midfield is compact.
Puşkaş.
The width is provided from
Çok iyi. Çok güzel başladık. İşte bu kadar. Dakika bir gol bir.
Goal, it's 1-0.
Let's go. Çok güzel.
More good football from them here.
Koçkov bomboşsun.
No fear, maybe.
Bomboşsun oğlum. Thuram iyisin.
Push.
Puşkaş çok güzel. Ah, gol zannettim.
Hit that really nicely, but
Lan vallahi gol zannettim. Gözlerim görmüyor. Aa, merkezi kapat vermiştik. Nerede merkezi kapatma işi? Offside.
now it has to be an equaliser.
Offside. Lan nasıl offside değil?
Two. An attack Genuine promise developing.
Tamam, iyisin iyisin. Aman diyeyim, aman diyeyim. Rahat oyna. Çok iyi pas. Ah be. Çok iyi.
With space to attack.
Çok iyi gol. Lan oğlum gol zannediyorum ikidir.
The goal, but
Heyecanlandırmayın beni.
Eric Cantona.
Cantona.
Chance to deliver into the box.
Cantona. İçeridesin.
Oh, it's still in there.
Vur şuna.
It's in. A well and no wonder he's off celebrating.
Orkun Baba. Bu sefer atıyor golü. Çok saçma ataklar. <laughs> Golün sahibisin, tekte verdin.
Now there could be a chance to counter.
Puşkaş. Harika. Bir daha. İndir. Harikasınız be. Vur şuna bir tane.
Not far away with the final attempt at goal.
Ay ay.
That was a really quick break.
Şutlarımız berbat oldu.
Forward with
Stoichkov.
Faul var artık bir zahmet ya. Puşkaş topun başında. Puşkaş çok yavaş vurdum. Çok yavaş vurdum. Ananı satayım vur.
And a chance off the keeper.
Yes.
Oh, what a goal. You don't see many like that.
Orkun Baba gollere doyamadı bugün.
Diving header.
Puşkaş'ın free kick tarzı. Oğlum kartlar neler ya, biz görmedik. Biz gariban adamız yani. Böyle şeyler görmedik. <laughs> Çok güzel vurdum bu arada. Rakibe görüşürüz diyoruz. Devam ke. Rakibin kadroya bir yavaştan bakalım.
The fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. I'm Derek Ray,
Van der Sar'ı var, Ruben Dias'ı var, Messi, Thierry Henry'si var, Chiesa'sı var.
and everyone here to say
Beki, sol beki biraz bir tık bizim için zayıf diyebiliriz. Ama oynayışı nasıl bilmiyorum.
and they take on
Let's go. Kontrolsüz gücü başka yerde kullanılıyor. Yiyeceğiz şimdi, yemek istemiyorum. Çok iyisin be. Pastecuero. 90'lık ablamız.
Good challenge. Elects to go short.
Messi yapma. Yapma. Tamam. Cantona sendeyiz. Şimdi açtım. Çok iyisin be. Uf. İstediğim bu ya. Vallahi istediğim bu ya.
Is next, and perhaps a goal from this free kick.
Kanka bunu astık mı ya biz? Ne oluyor lan? Bunu astık gibi. Lütfen çok iyi vurma. Puşkaş çok iyi vurdun. Ah.
How to hit them, not quite accurate enough.
Direği tutturmadı, üstümüze yok.
Goal that would have been.
2'de 2.
Onto the off. And the ball back with Dragons now.
Tamam. Çok güzel.
Looking cross,
Puşkaş. Nasıl kaçar abi?
but not on target.
Nasıl kaçar abi? Biraz sakin. Bak aradan gör.
And a chance for them to
Ah, penaltımı alırım. Hak ettim.
hesitate. That is a spot kick.
Hak ettim. Puşkaş, Puşkaş çok güzel. Stoichkov'muş. Pardon pardon. Penaltı Stoichkov'a verdik. Helal.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Sıradaki rakibimize bakalım. Birer for Gaza.
Perfect playing conditions.
Selam olsun.
I'm Derek Ray alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Van der Sar'ı var, Vidic'i var, Petit'i var, Neymar'ı, Ginola'sı, Pele'si var, Mindas'ı, Hakan'ı, her şeyi var.
And if this...
Çok iyi. Vallahi yeter. Kanka faul. Lan faul. Oğlum nasıl faul değil? Vur şunu artık. Yes. Stoichkov busun sen ya. Bu kadar basit. Bu kadar basit bazı şeyler. Sakin olmamız lazım. Tamam, Roberto Carlos'un var orada. Taze. Taze Roberto. Harika. Puşkaş. Puşkaş çok temiz, çok profesyonel. Rahatta kal. Krediyi bastım. Krediyi bastım, özgüven geldi. Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel. Orkun Kökçü. Sen de bitir bu işi. Sen de bitir bu işi. Bayağı golcü ya bu ara. Stoichkov. Bulduğumuz yerden yapıştırdık. Puşkaş, iyice bıraktın kendine rakip. İyice bıraktın kanka kendini. Vallahi iyice bıraktın kendini. Ah. Rakip ayrıldı. Görüşürüz. Bu üçüncü, dördüncü maç mı? Dördüncü maça geçiyoruz. Bakalım son rakibimizin kadrosuna. Donnarumma'sı var. Cafu'su, Cordoba'sı, Ronaldinho'su var. Højlund'u var, Palmer'ı var. Benim Ronaldinho'ya zaafım var ya.
Well, I'm sure both managers will have given them the
Kesin yenildik. Yapma. Oh. Oh. Geçenlere bak. Penaltı. <laughs> Ben biliyorum abi, Ronaldinho oldum mu karşıda? Vallahi kötüyü çağırdık.
way with that. You can see why they'd expect the card.
Hak ettik babacık. Vallahi hak ettik. Kanka ne oluyor oğlum bu maç takıma?
Yeah, he's played well in the goal.
Kanka ne oluyor oğlum ya? Momentuma bak ya. Adama tackle attım, işlemedi, saçmalığa bak. Allah aşkına. Allah aşkına. Allah aşkına. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç. Son maçımızı alamadık. Neyse 3000 aldık. 3000'in ödüllerini alalım. Biraz kanser bir oyun oldu. Premium altın oyuncu paketi, altın oyuncu paketi geldi. Paketlerimizi de açalım. Bunlar daha önceki drafttan kalma. Premium altın paketini açalım. Fransa. Sol. Paris FC. Kimsin sen? Defor. Biraz daha yüksek açabilirdik ya. Biraz daha yüksek açabilirdik ya. Neyse. Premium altın oyuncu paketi. Yap bize güzel bir şey. Amerika. Orta saha. Sanchez ablamız geldi 82'lik. Vasatın üstü.